Ekran başından bizi seyreden sevgili seyirciler. Kafkas Tanıtım Günleri devam ediyor. Hemen ekranda da gördüğünüz gibi Alan Kültür ve Yardımlaşma Vakfı'ndayız. Hemen dernek başkanımız Saadettin Bey ile beraberiz. Ve bugünkü misafirlerimiz Rusya'dan gelme, Kafkasya'dan gelme, Osetya'dan gelme. Sevgili başkanım, neler söyleyeceksiniz? Arkadaşlar ellerine kollarına sağlık, emeklerine sağlık. Bugün Türkiye'deler.
Evet, İstanbul Büyükşehir Belediyesi bunu organize ettiğinde, bize böyle bir teklif geldiğinde biz hemen bir program oluşturma şeyine girdik. Bu konsepte ne yakışır? Bir müzik grubu olsun dedik. Şu ara Osetya'da işte aslında bu Beroşlu Tamu'nun başlattığı bir müzik akımı var. 200-300 yıllık enstrümanlarla 200-300 yıl öncesinin şarkılarını biraz ritmini değiştirerek, melodisiyle hafif düzenlemeler yaparak şarkıları günümüze göre yorumluyorlar. Ve gençlik arasında dilin yaygınlaşması için çok ciddi faydası olan bir çalışma. Çok da popülerler Osetya'da. Bırakın Osetya'yı, ben buradan bir örnek vereyim. Bizler Osetiz. Bunlar, bu arkadaşlarım da Oset. Ben burada bir gençle karşılaştım. Bana dedi ki sadece onlar için Osetya'ya gidebilirim, Ragon için gidebilirim dedi. Ragon böyle bir grup. Böyle birkaç grup daha var. Ve söylediğim gibi bizim kültürümüze, bizim müziğimize ivme kazandırıyorlar. Daha popüler. Bugünün gençleri başka müziklere meylediyorlar tabii ki internet dünyasında ama Ragon gibi grupların sayısı arttıkça kendi kültürüne, kendi geçmişine, kendi müziğine sahip çıkmaya başlıyorlar. Pırıl pırıl 5 tane genç var. Bugün gene bizim gururumuz Gogiçati İzolde var, modacı. Onun defilesi var. Orada çalacaklar. Yarın saat 3'te kendi konserleri var. Ama sorularınız varsa yardımcı olayım.
Evet, neler söyleyecekler? Türkiye'ye gelmekten, bu kültür etkinliğine gelmekten memnunlar mı?
Сымах группы бацамыдтон, циу цы нӕ уый бамбарын кодтон. Мӕ зӕгъы, цы хъуыды кӕнынц, Турчмӕ кӕй ӕрбацыдысты, уый тыххӕн сӕ хъуыдытӕ сын бамбарон, зӕгъгӕ.
Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз мӕхӕдӕг фыццаг хатт нӕ дӕн Турчы, фыццаг хатт зонгӕ нӕ кӕнын кавказаг адӕмимӕ, фӕлӕ мӕнӕ фӕсивӕд сты фыццаг хатт, ӕмӕ уый тынг цымыдисаг хабар у, уымӕн ӕмӕ мах кӕрӕдзийы ахуыр кӕнӕм. Бынӕттон фӕсивӕд цыдӕр махӕй исынц, мах та цыдӕр исӕм бынӕттон фӕсивӕдӕй. Афтӕ кӕрӕдзи ахуыр кӕнӕм, кӕрӕдзи зонӕм ӕмӕ уый фӕстӕ кӕндзыстӕм ӕмбалиуӕг.
Ben kendim ilk defa gelmiyorum. Bundan önce birkaç kere de geldim ama arkadaşlarım ilk defa geliyorlar. Söylemek lazım ki bu tip organizasyonlar çok önemli. Biz kendimizden öncekilerden bir şeyler öğrenip bizden sonrakilere aktarmaya çalışıyoruz. Bu birlik, beraberlik bütün Kafkas camiası için yolunda önemli bir adımdır gibi bir şey cümlesi var.
Siz ilk defa geliyorsunuz.
Фыццаг хатт дам Турчы дӕ ӕмӕ цы хъуыды кӕныс? Зӕгъгӕ.
Цытӕ хъуыды кӕныс, цалдӕр бонӕй ма ацы ран дӕ мӕнӕ адӕмы федтай, кавказаг адӕмы федтай, ирӕтты федтай, ӕмӕ дӕ хъуыдытӕ зӕгъ.
Тынг ӕхсызгон мын у базонгӕ кӕнын Турчы ирӕттимӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ дзы фӕцыди.
İstanbul'u тыххӕн цы зӕгъдзынӕ?
Тынг рӕсугъд город.
Ben çok mutluyum buradaki kendi soydaşlarımla tanıştığım için. Çok duygulanıyorum, çok hoşuma gidiyor. İstanbul için ne düşünüyorsun dedim. Çok güzel bir şehir, çok beğendim diyor.
Peki Alan Vakfı sizi davet etti. Böyle bir davet aldığınız zaman ne hissettiniz?
Мах ӕхсӕнады, зӕгъы, Аланы ӕхсӕнад сымах ардӕм куы фӕхабар кодта, хонӕм уӕ, зӕгъгӕ, мӕ куы фехъуыстай, уӕд цы рхъуыды кодтай?
Базонгӕ уыдзынӕн Турчы ирон адӕмимӕ.
Мӕ уымӕй ӕндӕр исты нӕ зӕгъыс? Цытӕ ӕрхъуыды кодтай, куыд уыдзӕни, цы уыдзӕни, цас адӕм уыдзӕни? Tamam. Ben onlarla tanışacağım için mutlu oldum diyor. Kısa öz cevaplar veriyor. Heyecanı var herhalde. Onun için onu mazur görüyorum.
Çevireyim mi başkanım? Arkadaş.
Tabii.
Sizi de şöyle alayım ablacığım. Önce Türkiye'ye hoş geldiniz. Osetlerin alanların arasına hoş geldiniz. İlgiden memnun musunuz?
Ӕгас цӕут, ирӕтты размӕ ӕрбацыдыстут, йӕхӕдӕг дӕр ирон у. Ӕгас цӕут, мадам, куыд уӕм кӕсы, мӕнӕ федтат организационы адӕмы, кавказаг адӕмы, ирӕтты, мадам, цытӕ хъуыды кӕнут? Куыд уӕм фӕкасти?
Ацы мероприяти?
О, ацы.
Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы мероприяти у тынг фыццаджыдӕр фарн уӕ хӕдзары, бузныг уын. Хорзӕй ныл, ну, сӕмбӕлдыстут, хорз нӕ бабуц кодтат. Ӕмӕ ацы мероприяти у, мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕмы иу кӕны, ӕвӕццӕгӕн, кавказаг адӕмы. Уый тыххӕй ма ам мӕнӕ цыдӕр сӕхи къухы фӕллойӕ цы скодтой, уыдон адӕмӕн, ну, кӕй фӕнды, уый йӕ бон балхӕнын. Ӕддӕмӕ куы ахизай, уӕд дзы фӕсивӕд хъаст кӕнынц иууылдӕр, алы нацийӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, туркӕгтӕ дӕр дзы уыдзӕн, цӕуыннӕ дзы уыдзӕн. Мӕ, ну, ӕхсызгонд хабар у, рӕсугъд хабар у, ӕмӕ дзы ахӕм хабӕрттӕ куыд цӕуа, ахӕм арфӕ Хуыцау ракӕнӕд.
Diyor, bu çok büyük bir organizasyon, çok güzel bir organizasyon. Kafkasya'daki toplulukların birbirine bağlı olmasıyla ilgili. Sonra burada diyor görüyorum el sanatlarıyla uğraşan insanlar var. Kendi emekleriyle yapıyorlar. İsteyenler de satın alıyor. Burada diyor herhalde her Kafkas milletinden insan var. Sonra dışarı çıkıyorsunuz, orada oyun, düğün kuruyorlar, oynuyorlar, dans ediyorlar. Hepsi Kafkasyalı. Muhtemelen başkaları da vardır ama onlar da bu kültürü tanımış oluyorlar. Öyle özetleyebileceğim bir cümle kurdu.
Evet sevgili seyirciler, bizleri seyrettiğiniz için hoşça kalın, mutlu kalın diyoruz. Alan Vakfı'na çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız diyoruz.
Ragon'a çok teşekkür ediyoruz ama öncelikle bir kendilerinden bir sizi bir tanıyalım mı? Harika işler yaptınız.
Стыр бузныг се ппӕтӕн дӕр.
Арфӕгонд ут, уӕ цӕрӕнбон бирӕ.
Дзӕбӕх ут, ӕнӕниз ут, фидар ут.
Бузныг.
Дзӕбӕх ут, фӕсивӕд.
Sağ olsun.